Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Roblox'ta Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Yanımda Yusuf var.
Merhabalar.
Bugün gemi yapmaya çalışacağız ve bayağı bir malzememiz var.
Evet, abimin bayağı bir tane malzemesi var ya.
Şimdi elimizdeki bütün bloklarla
Çok güzel şeyler yapacağız.
hadi inşallah Allah nasip kısmet ederse. Da bu hiç güzel bir şey olmadı. Ben bunu baştan söyleyeyim. Ben çok güzel gemi yapamıyorum.
No. Sakın başlatmayacağım.
Şöyle. Ya bunu nasıl büyüttüm? Dur. Hepsini sil.
Hepsini neden siliyorum? Abi hepsini
Çünkü bir şunları şunu bir ben küçültemiyorum. Reset çekeyim.
kendim mi öldürdüm?
Yes.
Abi hadi
Şöyle yok.
kendimi atacağım ha.
Nasıl yapılıyor bu ya?
Ya izle benden öğren ya ben. Abi ben başka bir tane gemi yapayım, sen başka bir tane gemi yap.
Olur. Heh, tamam.
Ben çok güzel bir tane gemi yapacağım.
Ben kendimden çok ümitli değilim.
5 tane kaldı benimki.
Oh, buraya kadar çok güzel geldim. Yemin ediyorum var ya. Hayatta hiç bu kadar düz bir gemi yapmamıştım. Nazar değdim.
Benim gemim hazır değil.
Nazar değdi ya. Tam nazar değdi. Kendi kendime nazar değdirmeyi başardım be. Helal olsun be bana. Ne kadar da güzel nazar değdiriyormuşum ben ya.
Koydum mu ben o? Allah koydum mu ben?
Bir tane şöyle mythical koyalım.
Tamam, benim gemim hazır.
Sandıklar ne işe yarıyor? Ben hiç mi hiç bilmiyorum.
Abi seninki hazır değil mi?
Ama benim taktiğim var. Böyle şuradan geliyor.
Benimki hazır.
Tamam dur. Şöyle koyuyorum.
Görün abi. Ben birazcık kendimi şekil yapacağım ya.
Tamam, bitmiş. Balon. En arkaya koyacağım balonu.
Ben biliyorum. Attım.
Şöyle.
Hadi abi gidelim.
Dur.
Bip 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 biz geliyoruz. Abi sakın ben buradayken başlatma.
Benimki bile bitmedi çünkü.
Bir tane de
Şöyle. Şu kontrol paneli.
bu kadar mı? Benim kazınmış, bitmiş.
Kontrol paneli. Bir dakika.
Ya hadi hazırla.
Uy, benim daha 13 tane bundan varmış.
Uy.
Dur Yusuf.
Ne oldu be?
Bu niye böyle çirkin bir gemi oldu? Neyse.
Ne yapıyorsun sen ne? Sen neden kafamın üstüne koyuyorsun?
Ha, o kendi kendinden çıktı. Şundan da 11 tane varmış.
Hadi başlatacağım ha.
Böyle dur.
Tamam başlatmıyorum, hadi hadi.
Nasıl sabırsız çıktın ya.
Bak ben bunlara bakıyorum, tamir ediyorum.
Şunlardan şöyle çekeceğim.
Ay ay. Gemi kontrol etmek için çok güzel bir şey yaptım. Tamam.
Dursun zaten. Koyalım.
Abi çok güzel bir şey yaptım bak. Gemimi kurtarmak için.
Yok dur dur. Neyse boş ver.
Bitti mi?
Şundan da şuraya koyalım.
Bitti mi abi?
Başka. Dur, benim gemiyle mi gidelim seninkiyle mi?
Ben ilk benimki. Dur ben sana bir tane koltuk vereyim.
Yok yok, gerek yok, gerek yok.
Dur abi. Gel gel gel. Ayrısında yapmıyorum. Tamam abi gel. Hadi gel. Benim ilk önce benimki.
Dur önce bir şunu kaydedeyim ben. Ferrari uçan hemi. Bu da Bugatti.
Tamam hadi seninkiyle.
Okey, hadi benimkiyle gidiyoruz.
Sonra benimkiyle gideceğiz. Abi benimkimi çağırabilir misin?
Ver. Tamam.
Tamam hadi gel.
Ben bir oturabilirsem.
Hadi ben kendi gemimle gidiyorum.
Hı.
Benim gemim güzel.
Tamam, ben hazırım.
Ben hazırım.
Atıyorum.
Attım ben.
Heh, tamam.
Buraya mı?
Aha, şahlandı bir anda.
Aha. Abi bizi bu nereye götürüyor?
Benim gemiye bir şey oldu.
Benimkime hiçbir şey olmadı.
Bir dakika, nerede?
Abi benimkime hiçbir şey olmadı.
Hı.
Ben gidiyorum bak.
Arkadaşlar benimkime bir şey olmadı ya. Nasıl bir şans? Abi bana nasıl bir şans?
Ne bileyim.
Oy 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 oy.
Hiçbir şey olmamış seninkine. Ben de direkt öleceğim ya. Bu ne?
Eljet. Bu ne?
Şöyle öldük direkt, tamam.
Üf, benim param çok. Şimdi benimkiyle gideceğiz.
Hiç para vermedi ya, görüyor musun? Ben
Arkadaşlar şimdi benimkiyle gideceğiz.
şöyle.
Abi şimdi benimkiyle gideceğiz. Abi hadi gel, benimki hazır.
Tamam hadi sen kendine bir tane yap, ben de şimdi yaparım.
Ya abi benimkiyle hani. Ha?
Şimdi buradan geliyorum. Sadece arkadaşlar size bir taktik göstereceğim. Bir tane tahta alıyorum. Buraya koyuyorum. Sadece bir tane alıyorum. Buradan geliyorum. Bu ne? Neyse sonra bakarız. Şuradan şunun üstüne şundan bir tane koyuyoruz. Ve <clears throat> şundan şöyle bir tane. Tamamdır. Bu gemi bizi en sona kadar götürebilir. Hadi Yusuf başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlattım. Bakın gördüğünüz gibi.
Ona bir ay. Ama abi böyle.
Ama devriliyor. Çok kolay devriliyor.
Ya abi böyle ama.
O halde şu gemiye şöyle bir şey yapacağız.
Ben çok güzel bir şey yapacağım ya. Bu ne?
Benim bir taktik daha var. Bu olmazsa diye ki olmadı zaten. Şöyle gidelim. Şimdi bakın buradan bunları açıyorum.
Arkadaşlar ben en güzelini yapacağım ya.
En üstüne çıkıyorum. Buradan.
Abi sen benden öğren. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bak. Şunu şöyle üstüne koyayım ya. Ha tamam. Şimdi 7 bloklarla şimdi böyle.
Bir türlü koyamadım. Hı. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de demek istiyorum. Brawl Stars'a da güncelleme geliyor. İki tane karakter birden geliyor.
Evet arkadaşlar, onu izleyin ama.
Çok ya. Ben onu şöyle bir şey düşünüyorum. Elinde eldiven. Çoğu kişi ona böyle korsan şeyi falan falan diyor. O korsan şey falan değil. O elindeki eldiven. Elinde de buz asası var. Tipi Colt'a çok çok benziyor.
Evet.
Tip ya. Colt'a baya baya benziyor.
Abi benimki çok güzel oldu.
Ve inşallah ender bir şeydir. Çünkü bayağıdır ender gelmiyor.
Vahşi bir şeydir inşallah.
Böyle Rosa, aha sonunda küçülttüm ya. Şu bölgeyi. Heh. Şöyle etrafını çekelim.
Bu ne?
Gemi.
Üstüne çıktım ben.
Tamam.
Bayıl kıracağım bunu. Ama kırma yok arkadaşlar bu oyunda.
Keşke olsaydı seninkini kırardım.
Ben seninkini kırardım. Her şeyini kırardım ben senin. Benimki çünkü minicik. Seninki çok büyük. Abi seninkine sana nasıl güzel şeyler geliyor, bana neden gelmiyor? Var ya ben bir tane ada ben o adaya gittiğimde bana ne kadar verecek sorayım.
Ben bir sürü kutu açıyorum. Hı hı.
10 tane verecek bana.
İyi.
10 tane çoktur ha sana
Hı hı.
sana 5 tane verdi. Bana da 10 verir. Sen kaç tane vermişti abi?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Hadi abi hadi. Ben seni bekliyorum ha.
Biz de gemimizi yapıyoruz Yusuf.
Bu ne? Uf. Şimdi başlatsam abim ölür daha. <laughs> Abi nasıl gireceksin o içeriye?
Ben yaptım ya yer.
Abi aman buradaki içeriye nasıl girebilirim? Ana şuradan giriş varmış.
De açamıyorum.
Çık çık çık. Oy! İlk ben geldim. <laughs>
Yusuf.
Ne?
Oradan in.
Çıkıyor. Ama sen beni ittin. Bu ne ya?
Her şeyde bir iş buluyorsun ya. Çık.
Çıkıyorum da. Ya bunlar sıkışmış ya.
Reset çek.
Reset mi? Tamam. Reset, reset. Çıkmıyor. Hep sizin yüzünüzden bana yatak döktürdünüz. Oh be. Benim gemim hala orada duruyor. Bak sakın başlatma.
Geç yerine.
Geçiyorum yanıma. Benimki sakın devrilmez. Şimdi benimki devrilmedi.
Hı.
Uy, yanlış tarafa gidiyorum.
Benimki çok güzel gidiyor.
Nasıl gidiyor? Ya keşke seninkine binseydim diyor.
Şimdi
Abi sen yavaşsın. <laughs>
geliyorum.
Hadi bana yetiş. Yetişemez ki, yetişemez ki. Daha arkanda kırmızı şey bile yok.
Var.
Yok.
Benim var.
Üf, dedim ya. Ben sana bu sefer çok güzel gemi yapmaya çalışacağım ya. En güzel gemi. Tamam ben buldum. Ben buldum.
Ama şu an ben çok kötü ilerliyorum. Kontrol şu an baya baya zor. Tahmin edemeyeceksiniz. Hayır. Gel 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 gel.
Gitti mi?
Hayır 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 hayır. Ana. Oraya çıktı. Ne oluyor, ben bırakıyorum şu an. Geri geri. Şöyle. Hadi çık.
Çok güzel. Aha. Abi var ya sen bittin. Benimki çok güzel oldu.
Ben artık akışına bıraktım. Gidiyorum.
Good morning.
Gidiyorum. Şu an akışına bırakmış bir şekilde gidiyorum.
Good morning.
Ve akışına bıraktık da çok lag var.
Çok güzel yaptım ben kendimkini. Ben şimdi bir kendim göndereyim.
Ne?
Şey ne işe yarıyor?
Abi sen de git. Benimki çok güzel gidiyor şimdi.
Yusuf şu an çok süper gidiyor. Ve sen geri gelmişsin.
Yo.
Evet.
Bak istersen geri mi?
Evet, ben senin önündeymişim.
Nereden gidiyorsun? Nerede? Ya sen...
Bak bana, ben oradayım.
Yeter abi. Yeter, ben seni geçeceğim. İnşallah yanarsın da.
Hı, ben senin önündeyim.
Sen buradan nasıl geçebildin?
Ben orada direkt akışına bıraktım ve Yusuf öldü.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Öldü.
Ya ben bu dünya.
Anam bak ben yeni yere geçtim.
Ya ben bu dünyada neden? Bu ne ya? Çok güzel şeyler yapacağım. Aynı gemiyi yapayım mı?
Anam. Şu chest benim mi? Yok yok yok, ben chest koymam işte. Hı.
Arkadaşlar siz yandınız. Ben şimdi çok güzel bir şeyler yapacağım da.
Şu an ben bir bölüm daha geçtim.
Ya abi sen nasıl ilginçsin ya?
Wow. Öldük. Nereden geliyor bu toplar?
Oh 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 oh.
Kim atıyor? Aha.
Ha, yeni yer mi geldi?
Hmm. Hmm.
Ya abi sen nasıl?
Ya şu bölümü de bir kazasız belasız atlatırsak. Bakın ben içerideyim. Hi. Saçım mı gitmiş benim?
Evi gitmiş. Sen yandın. Sen yandın. Sen.
Neyse tamam. Hiç doğru düzgün de atamıyor da topu, neyse. Evet arkadaşlar, geldiğimiz son yere de geldik. Bakalım.
Öleceğim artık. Arayacağım artık.
48 TL aldım. Bayağı aldım ha. Wow.
Vay. Abi sen nasıl prosun ya?
Ya.
Ben senin geminle geleceğim ya. Gene yapsana o gemiyi.
Tamam gel.
Ben senin gemini yap.
Hı.
Ben birazcık gideceğim denize oturacağım. Yes.
Yalnız benimle gelemezsin ha. Ben bayağı erken gideceğim. Gidersen. Gidersen benimle gelemezsin. Ben bayağı erken gideceğim.
Ben o zaman içeriye gireyim. Ben içeriye girdim, böyle bekliyorum.
Tamam.
Böyle tek ayak üstünde bekleyeceğim.
Tamam. Hı.
Koşu bandı yapıyorum abi, gördün.
Hı. Oyunda çok lag var ya.
Vallahi.
Şöyle balon da çok önemli de.
Ama bana üstü çıkmış o.
İşte yanlış yere koyduk balonu.
Oo, sen bunu böyle mi gelmiş?
Hmm.
Bu ne be abim pro.
Hmm.
Ama abi araba yapsana, senin arabana yetişecek kadar var. Arkadaşlar abim araba yapsın mı? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlarda abim kalp bırakacak.
Evet. Kedi oğlu bir fare tuttu Yusuf.
Valla ben çok proyum ya.
Asıl ben proyum. Şuna baksana. Sen oturuyorsun.
Ben oturuyorum çünkü neden? Ben proyum, ben kralım.
Hmm.
Şuraya ben bir tane krem var.
Tamam, daha bundan da 11.
Oha abi sen ne yaptın? Abi sen ne yaptın? İlginç bir şey yaptın. Çok güzel bir şey yaptın. Bununla biz düşeriz. Oo, biz bununla düşeriz, tamam. Ha, etrafını öyle kapatacağım mı?
Ben kapatacağım. Niye ben böyle dengesiz biri değilim. Ama bazen oluyor işte. Hı.
Eskiden hatırlıyor musun? Hep devriliyorduk. Hep de ölüyorduk değil mi abi?
Hmm.
Ama şimdi sen prosun ya.
Tamam.
Ben üstte kalmayacağım.
İstersen sen oturağını üste koyayım.
Yok be. Ölüyorum.
Şimdi sen burada oturacaksın.
Ben neden orada?
Bekle, sana bölgeni hazırlayacağım.
Oh. Vallahi ben buradan ateş mi edeceğim? Yok sen et sen. Ben ateş etmeyi bilmiyorum.
Şimdi
Benim de başka. Yusuf geç otur.
nereye?
Geç otur sen oraya.
Aa yanıyor, gemimiz yanıyor. Düştü.
Yusuf bak oraya sandıklar koyuyorum, tamam mı?
Ha.
Böyle ben sana acil durum dediğim zaman bu sandıkların üstüne tıklayacaksın, tamam mı?
Tamam. Böyle elle mi?
Evet elle.
Oy.
Şimdi değil.
Kapattım, hadi kapattım. Ne yapıyorsun? Kaç tane sandıklı koydun?
Bir sürü koydum çok lazım olur diye. Hı. Sandıklar da ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bilmiyorum. Belki.
Kafama göre koyuyorum.
Abi hadi gemi hazır mı? Ya ben de su
Şuradan. Nerede? Hı. Tamam, bundan içeriye koydum.
Benim gemim güzel. Farklılığım güzel.
Tamam.
Gemiyi sen mi süreceksin abi?
Hı hı.
Tamam hadi sür. İnşallah çok kötü bir şey olmaz. Olursa da gel. Ne yapıyorsun? Abi sandıklar kırıldı.
Niye hepsini açıyorsun? Nazar değmesin inşallah. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi sen ne yapıyorsun? Sen ne? Of be.
Yusuf sen ölüyorsun.
Ben ölmüyorum ki. Ölmedim ki abi.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda sonuna gelelim. Daha çok Build a Boat for Treasure istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.